Herkese merhabalar sevgili izleyicilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, öncelikle kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ve videomuza geçiyoruz. Almeda bildiğiniz gibi Survivor'dan diskalifiye oldu ve bunun sonrasında İstanbul'a döndükten sonra paylaşımlarına başlamıştı ve röportajlarına da başladı. Bunları bir bir anlatacağım demişti ve bir röportajı gerçekleşti. Bu röportajında ise çok samimi görüntüleri vardı ve samimi cevaplar verdi. Ayşe ile ilgili sorular vardı. Özellikle Ayşe ile ilgili verdiği cevaplar dikkat çekiciydi ve Ayşe Survivor'da benim en büyük pişmanlığım dedi röportajında Almeda ve Almeda Ayşe'nin kendisiyle ilgili fragmanda söylediklerini duyduğunu söyledikten sonra Ayşe bununla ilgili işte ben onları fragmanlık olsun diye söyledim, kusura bakma canım deyip bana sarılıyordu şeklinde konuştu ve dürüstlük kelimesi Ayşe'ye 5 beden büyük gelir dedi Almeda ve bizi ihbar eden kişi de Ayşe dedi. Çünkü o gün biz Batuhan'la gittiğimizde Ayşe de Yusuf'la birlikte gitmişti ve onlar yakalandıktan sonra da büyük bir ihtimalle bizi de Ayşe söyledi şeklinde konuştu bu röportajında Almeda ve Ayşe hayatımda gördüğüm en tehlikeli insan diye konuştu ve o beni sürekli gidelim, canım bir şeyler çekti, şunu çekti, bunu çekti diye darlıyordu. O beni darlıyordu gitmemiz için dedi. Ben niye bir kişiyi birisiyle, sevgilisiyle konuşsun diye zorlayayım şeklinde cevap verdi buna da. Ve Ayşe'nin ne yediği belli değil, kumpasçı Ayşe dedi röportajında. Samimi sözleri vardı Almeda'nın ve Batuhan'la ilgili de birkaç soru soruldu. Batuhan'ın kendisine herhangi bir komplo kurduğunu düşünmediğini söyledi. Çünkü konseyde elendikten sonra Batuhan'ın hallerini gördüğünü söyledi. Ne kadar üzüldüğünü gördüğünü söyledi ve çıktıktan sonra konuşacağını söyledi Batuhan'la. Ve Batuhan'la ilgili Ayşe'ye yakınlaşmasını denize düşen yılana sarılır misali olduğunu düşünüyorum dedi ve Almeda'nın röportajında söylediği bazı kesitler bu şekildeydi. Biz de sizlerle paylaştık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.